Kıymetli İLMAR dostları merhabalar. E, bugünkü konumuzu e, Türk İslam Dünyası'nın Ortak Düşünce Yöntem Birliği'nin Sağlanması e, üzerinde sohbette bulunacağız. E, tabii bizim için son derece önemli e, bir başlık. Çünkü Türk İslam Dünyası biliyorsunuz on dokuzuncu yüzyıldan bu tarafa yavaş yavaş adım adım e, ayrıştırılma süreci içerisine girdirilmiştir. Dolayısıyla e, yirminci yüzyılın başında Birinci Dünya Savaşı'yla da beraber artık tamamen bir ayrıştırılma süreci içerisine girmiş. İslam dünyası, Türk dünyası birbirlerinden kopartılmış, etle tırnak gibi olan bu yapılar birbirlerinden kopartılmış idi. Bunun neticesinde e, Türk dünyası ile İslam dünyasının yaklaşık yüz yıl sonra tekrar yeniden e, beraber anılabilme, bir kültür ve fizik, e, kültür birliği, fiziki birlik oluşturabilmeye yönelik yeni adımlar her birimizi heyecanlandırıyor, sevindiriyor ve geleceğe ümitle bakmayı bize e, mümkün kılıyor. Fakat e, bu yüz yıllık fiili olarak, iki yüz yıllık teorik olarak, düşünce olarak başlayan ayrılığın tekrar yeniden bir gözden geçirilerek e, birleşme sürecini nasıl yeniden bir e, anlam vererek hızlandırabiliriz konusu bizleri son derece e, üzerinde hassasiyetle durmamızı gerektirecek bir çerçevenin içerisine soktu. Özellikle Türk Teşkilat, Türk Devlet Teşkilatları yapısı iki bin yirmi birde İstanbul'da çok yakın geçmişte takip ettik. iki bin dokuzda başlayan bu süreç iki bin yirmi birde Türk Devletleri Teşkilatı yapısı olarak ortaya çıktı. İşte Azerbaycan, Kazakistan, Türkiye, Kırgızistan, Özbekistan'ın doğrudan üyeliği, Türkmenistan ve Macaristan'ın da gözlemci olarak katılması önemli ölçüde Türk dünyasını, İslam, Türk İslam dünyasının e, Türkiye, e, Türk, e, Türk dünyası boyutunu e, bir araya getiren önemli bir siyasal hamledir. E, çünkü yirmi birinci yüzyılda bu işin e, olması da ayrıca başka bir anlam ifade ediyor. Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda fiziken e, dünya sistemek zorunda bırakıldıktan sonra yirminci yüzyılda e, ve on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Batı dünyası kendi anlayışına göre e, bir hükümranlık e, kurarak iki yüz yıldır e, İslam dünyasını, Türk İslam dünyasını yönetir hale geldi. yirmi birinci yüzyılda, on dokuz ve yirminci yüzyılda Batı'nın çok aşırı materyalistleşme, pozitivistleşme, pagan toplum sistemi, bilgi anlayışı, yani e, aklı tanrılaştıran bilgi anlayışı paganlıktan kastımız. Dolayısıyla bunun üzerinden e, iki yüz yıl dünyadaki meydana gelen İslam dünyasının, Türk İslam dünyasının zulmü, kaynaklarının sömürülmesi, kapitalist liberalist anlayışa göre bir biçim verilmesi, bir formatlanması e, Türk İslam dünyasını e, bir türlü belini doğrultacak bir noktaya getiremedi. Çok şükür ki yirmi birinci yüzyıl değerler itibariyle aslında on dokuz ve yirminci yüzyıldan farklı olarak din, ahlak, medeniyet yüzyıl olacaktır. E, bu yüzyılda da dini değerlerin, ahlaki değerlerin, medeniyet değerlerinin, yani soyut ahlaki, soyut kültür değerlerinin, soyut inanç değerlerinin topluma artık yön vereceği bir zaman dilimine geldik. Dünyanın böyle okunması gerekiyor. E, bu noktada Türk İslam dünyasının tekrar e, kendisini ifade eden liberalizm, kapitalizm, pozitivizm ve materyalist paganizmden artık uzaklaşmış bir e, inanç, değer, ahlak, İslam e, gibi anlayışları mümkün kılabileceği bir dünya siyasal e, algısının içerisinde Türk İslam dünyası e, son derece önemli bir e, ivme yakaladı. Bunu doğru anlamak lazım, doğru okumak lazım ve doğrudan e, bunu hızlandıracak, dünya sistemine bu manada yön verecek bir organizasyonun, bir yapılanmanın e, temellerinin tekrar yeniden yirmi birinci yüzyıl şartlarında özüne uygun olarak yirmi birinci yüzyıl şartlarında kurgulanması gerekiyor. Mevcut liberal sistem üzerinden, liberal toplum sistemi üzerinden, pozitivist e, yani aklı tanrılaştırılan bir yapı üzerinden bu Türk dünyasını, İslam dünyasını, Türk İslam dünyasını e, birleştirmeye, e, e, var olan üzerinden devam edersek bir netice alamayız. Ciddi bir netice alamayız. Sömürülmeye yirmi birinci yüzyılda yeni adlarla devam ederiz. Ancak Türk İslam dünyasını tekrar kendi kültürel özü olan tevhid anlayışı üzerinden yeniden kültürel, iktisadi, siyasi, toplumsal, e, ahlaki e, unsurlar, medeniyet kuran unsurları tekrar yeniden örerek e, bir düşünce geliştirdiğinde e, yirmi birinci yüzyıl inanın ki Türk İslam dünyasının e, liderliğinde bir yeni dünya yapılanması ortaya çıkarması e, hiç zor da gözükmüyor. İşte bu e, yapılanmayı yeniden e, tevhid anlayışı üzerinden kurabilmemiz için düşünce yöntemi dediğimiz tevhidi düşünce yöntemi üzerinden bütün bir toplumsal e, yapıyı, e, medeniyet anlayışını tekrar yeniden kuran sosyal ilimcilere, önce bir sosyal ilim anlayışına, o ilim anlayışı kuran düşünce yöntemine e, ihtiyaç duyulmakta. Tevhid, e, değerli İLMAR dostları, biliyoruz ki Allah'ın tekliğini, ehadiyetini ifade eder. Kıyamete kadar da devam edecek. Ve tevhid bütün hayatın her şeyine e, yön veren bir ilahi kanundur. Astrofizik kanunu, e, astrofiziğin e, deniz ilimlerinin, efendim e, fizik ilminin, kimya ilminin, toprak ilminin, ziraat ilminin den tutun, sosyoloji, felsefe, siyaset bilimi, iktisat, hukuk gibi sosyal alanlara varana kadar bütün her şeyi tevhid, yani Allah yarattığı, e, tevhid, e, Allah'ın yarattığı kainatta Allah'ın kanunu geçerli. Tevhid kanunu geçerli. Tevhid kanunu da e, görünen ve görünmeyenin bütüncüllüğünde meydana gelir. Kendini tezahür eder, ortaya koyar. İşte tevhid üzerinden biz e, İLMAR'daki metodoloji ve e, İlmi Araştırmalar ve Metodoloji Derneği olarak yöntem üzerinden, düşünce yöntemi üzerinden yıllardan bu tarafa, iki bin on dörtten bu tarafa yapmış olduğumuz çalışmalarda tevhid kavramını tevhidi düşünce kavramına e, dönüştürerek ikinci bir aşamaya, tevhidden tevhid düşünceye geçtik. Yine Allah'ın tekliği kanununu bu sefer düşünce yöntemi itibariyle toplum kurucu bir anlayış, toplum kurucu bir yöntem üzerinden ele alan bir e, çalışma içerisinde bulunduk. Dolayısıyla düşünce yöntemi medeniyet kurar. Düşünce yöntemi e, bir toplumu inşa eder. Düşünce yöntemi bir toplumun bilgi yapısını, bir toplumun medeniyet yapılanmasını ifade eder. İşte tevhidden tevhidi, tevhid özü üzerinden tevhid düşünceye geçtiğimizde artık yirmi birinci yüzyılda kendi medeniyet değerlerimizi kuracak pozitivizmden, yani İngiliz sisteminden, Fransız sisteminden, Alman sisteminden, Amerikan, bugünkü Amerikan sisteminden apayrı kıyamete kadar devam edecek toplum kurucu düşünce sistemimizi bu kavram üzerinden, tevhid düşünce kavram üzerinden tekrar yeniden inşa edildi. Özüne uygun olarak. Bu zamana yirmi birinci yüzyıl zamanında tevhidin yedinci yüzyıldaki özüne uygun olarak ta ki Hazreti Adem'e kadar esasında da Cenab-ı Hakk'ın e, ehadiyetine e, kadar git, e, gidebileceğimiz e, bir e, tevhid kavramını yirmi birinci yüzyılda iki yüz yıl unutulmuşluk üzerinden tekrar tevhidi düşünce üzerinden ilim dallarını inşası, bilgi inşasına e, imkan verecek bir kurucu düşünce olarak ortaya koyduk. Üçüncü olarak da tevhidi düşünceden de tevhidi düşünce yöntemine göre ilim dallarının yeniden inşası aşamasına geldik. Bugün bu noktadayız. Hamdolsun. Tevhid kavramı asli e, e, temel e, anlayışımız. Buradan tevhidi düşünce kavramına geçtik ki bir medeniyetin kurucu kavramı pozitivizm, kapitalizm, liberalizm üzerinden unutulmuş bir yapıyı tek unutulmuş bir yapının üzeri örtülmüş bir yapıdan tekrar yeniden e, ayağa kalkabilecek bir temel kavram, kurucu medeniyet kavramı, tevhid düşünce kavramı. Oradan da bu medeniyetin kurucu bu yöntem anlayışıyla ilimlerin yeniden inşa ederek, ilimleri yeniden inşa ederek büyük bir medeniyet sistemini ortaya koyacağız. Felsefenin içinin, sosyolojinin içinin, siyaset biliminin içinin, hukukun içinin, eğitimin içinin, toplum biliminin içinin, toplum ilminin içinin yeniden üretilmesi gerekiyor. İşte elimizde artık tevhidi düşünce ve tevhidi düşünce inşasına dayalı bilgi, e, e, tevhidi düşünce anlayışına dayalı bilgi inşa etme yöntemi verilerinden hareket ederek Türk İslam dünyasının işte, e, bütününü ortak bir bilgi üretme, kurucu bilgi üretme e, anlayışı üzerinden yeniden yapılandırma, yeniden şekillendirme, Türkiye'nin önderliğinde yeniden şekillendirme ve bir e, nizam-ı alem ilahi kelimetullah anlayışının yirmi birinci yüzyıldaki yeniden sıçraması, yeniden dirilişi, yeniden hareketi, bütün bu hem hareket olarak hem de diriliş olarak e, bunların her birinin ilim dallarının nasıl üretileceğini ortaya koyan bir, onların daha yukarısında tevhidi düşünce kavramı üzerinden yeni Türkiye'nin, büyük Türkiye'nin, büyük Türk İslam dünyasının şekillenmesinin imkanına sahip duruma gelmiş bulunuyoruz. Yaptığımız akademik, ilmi çalışmalar çerçevesinde. O, o halde Türk Devletleri Teşkilatı'nın iki bin yirmi birde ortaya koymuş olduğu bu yapılanmayı düşünce yöntemi üzerinden Türk İslam dünyasını birleştiren bir e, kurucu düşünce yöntemi kavramı geliştirmemiz gerekiyor. Bütün bunları anlamlandırabilmek için. Çünkü, çünkü Türkiye'de Batı bilim anlayışı hakim. Fransız sosyolojisinin, e, Fransız pozitivist düşüncesinin, efendim İngiliz e, Anglo-Sakson sisteminin sosyal bilimler anlayışı, düşünce anlayışları hakim. E, Türkiye'ye gelen öğrenciler var. Gana'dan, efendim Mali'den, Cibuti'den, efendim Etiyopya'dan vesaire e, ya da Balkanlardan soruyoruz. Felsefe okuyor, sosyoloji okuyor, siyaset bilimi okuyor, iktisat okuyor. Bütün hepsi pozitivist yönteme göre. Dolayısıyla e, Yemen'den gelen öğrenci, e, Azerbaycan'dan gelen öğrenci, e, Kerkük'ten gelen öğrenci, e, Tuva Cumhuriyeti'nden gelen öğrenci, Özbekistan'dan gelen öğrencinin de iktisat, sosyoloji, felsefe okuduğunda hepsinin ortak e, öğrendiği yöntem pozitivist düşünce. Pozitivist düşünce nedir? En e, amiyane tabirle gördüğün vardır, görmediğin yoktur. Yani Allah'a görmüyor bu gözler. Dolayısıyla haşa Allah yoktur anlayışına gelen bir e, salt aklı tanrı edinen bilgi anlayışı üzerinden iktisadı, sosyoloji, felsefeyi kurmak. Dolayısıyla bir materyalist ve paganist bir bilgi anlayışı söz konusu. Bunun üzerinden Türk İslam dünyası bugün bütün bilgi alanlarını oluşturmuş.
iki yüz yıldır aşağı yukarı böyle. iki yüz yıldır böyle. E, dolayısıyla bütün bu potansiyel dünyanın on dokuzuncu yüzyıla kadar ondan önceki bin iki yüz yılını siz yönetirken bu kurucu düşünce yönteminizi kaybettiğiniz için artık kendinizin ne olduğunu da bilemiyorsunuz. Bunun için zaman zaman bir önceki e, sohbetimizde e, obskurantizm işlemiştik. Biliyorsunuz ama bilmiyorsunuz. Bilmesinlercilik. Dolayısıyla kendi medeniyetinizi e, karanlıkta bırakıyorsunuz. Yani batılı dünya sistemine göre okuyorsunuz. E, kendi medeniyetinizle ilgili bir şey konuşun yok. Batı medeniyetine göre doktorsunuz. Efendim yüksek lisansınız var, lisansınız var, yüksek lisansınız var, doktorsunuz vesaire. Onlarla ilgili şeyler konuşuyor. E, Türk İslam medeniyetinin bu konuda nasıl? Oraya gelmedik. Oraya yok. Bu obskurantizm işte. Karanlıkta bırakmak. Kim bırakıyor? Kendi aydınlığınızın vermiş olduğu bu yöntem, e, almış olduğu bu yöntemle e, kendi aydınlığınız, kendi ülkenizi Amerikan askeri olmadan üniversitelerinizde, koridorlarınızda, akademik alanlarınızda, akademik İngiliz askeri olmadan, İsrail askeri olmadan bu düşünce yöntemi üzerinden işgal ediliyor. Beyinler işgal ediliyor. Türk dünyası böyle, İslam dünyası böyle, Türk İslam dünyası böyle. yirmi birinci yüzyılda din, ahlak ve medeniyetin hakim olduğu bir yeni yapıda ki bunun ilk e, dönüşümünün sancılar, bu dönüşüm sancılarının yaşadığı şu günlerde yaşıyoruz. Türk İslam dünyasının bu yakalamış olduğu ivmeyi değerli İLMAR dostları tevhidi düşünce, e, düşünce yöntemi üzerinden ilim dallarına, tevhid düşünce, ilim dalları, e, e, tevhidi düşünce bilgi yöntemi üzerinden ilim dallarını yeniden inşa ederek Türk Devletleri Teşkilatı'nın bilgi anlayışını yeniden Türk İslam medeniyetinin tevhid anlayışına göre yeniden kurgulanması gerekir. Bu mümkündür. Bu aynı zamanda gereklidir. Ee, bunun sağlanabilmesi için bir ilim adamlarımızın bu konuyla alakalı e, derinleşmelerine ihtiyaç var. İki, e, Türk de, e, Devletler Teşkilatı'nda Kırgızların, Özbeklerin, Azerilerin, Kazakların kendi yerel dilleri, etnik dilleri demiyorum, o Rus'un taktiğidir. Kırgızı, Kazak'ı, efendim Özbek'i birbirine hepsi o Türk olan Oğuz ve e, Kırgız e, Türklerinden olan bu yapıları ikiye ayırmıştır. E, diller üzerinden ayırmıştır. Bunları sanki etnik bir hale sokmuştur ve bunun propagandasını yaparak bir Kırgız, bir Özbek'le veyahut da bir e, Azeri'yle apayrı tartışmaların içerisine girebiliyor. Bunun üstünü örtmemiz gerekiyor. Bunun üstünü örtmemiz gerekiyor. Dolayısıyla e, Kırgız e, Türkçesi bir e, Kırgız boyunun milli dili, e, Kırgız boyunun bir dilidir. E, Kazak Türkçesi, Kazak dili e, olarak değil, Kazak milletinin e, dili olarak değil, Kazak Türkçesi olarak ele aldığımızda e, elbette yerel bir farklılıklar var. E, o Onun üzerinden devam edebilir. Anadolu'daki İstanbul Türkçesi ortak olarak bütün bu Türk Cumhuriyetlerine verilir ve herkes kendi yine kendi milli müfredatında Kırgız e, Kırgız Türkçesini, Kazak Kazak Türkçesini, e, Özbek Özbek Türkçesini öğreterek yanına ilaveten İstanbul Türkçesi, İstanbul Türkçesi koyarak e, bir dil olarak ortak bir dil oluşturmamız gerekiyor. Ve bu ortak dil ile e, tevhidi düşünce yöntemine dayalı bilgiyle tekrar Türk İslam medeniyetinin bilgi inşasını e, bütün bu alanlara oluşturmamız gerekiyor. E, ve İslam dünyası, Arapların da içinde bulunduğu İslam dünyasına da aynı etkiyi tevhid düşünce yöntem üzerinden oluşturarak Türk İslam medeniyetini ortak e, düşünme yöntemi üzerinden, ortak bilgi üretme yöntemi üzerinden, ortak ilim geliştirme yöntemi üzerinden tüm dünyaya yeniden tevhid üzerinden bir e, Türk İslam medeniyetinin bilgi ağını oluşturulması gerekiyor. Bu Osmanlı zamanında on üçüncü yüzyılda belki buna ihtiyaç yoktu. Yani e, Söğüt'te ya da İznik'te böyle bir şeye ihtiyaç yoktu. Selçuklu Osmanlı'dan önceki Selçuklu'da da böyle bir şeye ihtiyaç yoktu. Ama sosyolojik dönüşüm yirmi birinci yüzyılda bunu zorunlu hale getirdi değerli İLMAR dostları. Buradan ancak bakarsak, yüksek bir üst kültür inşasından bakarsak ve bunların gereği yapılırsa çok kısa bir zamanda hazırlanmış toplum psikolojimiz olarak e, bunları birleştirdiğimizde e, Türkiye'nin e, bu noktada gelmiş olduğu ivmede bir yol açıcı olarak Türk İslam dünyasını yeniden dünyaya şekil verme ihtimali, şekil verme imkanı son derece e, yerinde ve e, mümkün olabilen bir e, uygulama olarak karşımıza çıkar. Aksi takdirde bugünkü Türk Devletleri Teşkilatı'nı çok seviniyoruz ama bir pozitivist, e, biraz önce bahsettiğim gibi Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Tuva'da, Özbekistan'da, e, Türkiye'de, Balkanlardaki Türkler hala pozitivist eğitim üzerinden devam ederlerse Türk İslam medeniyetinin özüne uygun bir şey olmadığı için ayağa kalkışınız mümkün olmaz. Bu farkı bilmemiz lazım. Aydınlarımızın, siyasi karar vericilerimizin bu noktada bu farkı bilerek bu yeni yapılanmayı derinleştirmelerinin zarureti var. Aksi takdirde o zaman size bir vazife verilmiş dünyadaki bir yapılanmada siz bu vazifeyi icra ediyorsunuz. En fazla ikinci adam olabilirsiniz. Anlamı çıkar. Ki dünyaya yön verecek bir medeniyetin temel özellikleri asla e, bu iki yüz yıllık aradan sonra böyle bir noktaya taşımaya hiç, hiçbirimizin hakkı yok. İlim adamları olarak bizler Bu farkı ortaya koyarak bunun üzerinden bunun üzerinden bu Türk Devletleri Teşkilatı, Türk İslam dünyasını tevhidi düşünce yöntemi, kurucu düşünce yöntemi üzerinden ve İstanbul Türkçesi üzerinden herkesin de kendi yerel dillerini bilme bağlam, e, bilme e, kaydıyla yeniden kurgulamamız gerekiyor. Aksi takdirde bütün damarlarımıza kadar girmiş pozitivizm üzerinden Batı Fransız e, düşünce anlayışının İslam'a ters gelen, bugün en büyük e, e, Türk İslam medeniyetine zulmü, düşünce zulmünü ortaya koyan bu anlayışın e, üzerinden eğer biz Türk İslam dünyasını olduğu gibi bir araya getirecek dersek bu ham bir hayaldir. Usulsüzlük, usulsüzlükten kaynaklanır. Bu usulle, bu usul o birleşmeyi gerçekleştirmez değerli İLMAR dostları. Bunu e, öncelikle ifade etmem gerekiyor. E, tabii buradan e, işte iki yüz yıldır aşağı yukarı İngilizlerin özellikle e, işledikleri Araplar, Türkler farklılaşması meselesinin tekrar yeniden Kur'an'daki ayetler üzerinden yeniden özüne uygun yorumlanarak ele alması, ele alınması gerekir. Ee, Hucurat Suresinin on üçüncü ayetinde ey insanlar şüphesiz sizi bir erkek ile bir dişiden yarattık diyor Cenab-ı Hak. Tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere, yani milletlere ve o milletlerin boylarına yarattık. İşte Türk milleti, Türk milletine baktığınızda Oğuz boyu, e, Kazak boyu. Bunlar da kendi işlerinde ayrı ayrı boylar. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın yarattığı gerçeklikler. Bir ırkçılık falan değil. Ama ben e, bu tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanızdır. Takva, Peygamber Efendimizin sünneti. Kitap ve sünnet bütüncüllüğüne dayalı bir anlayış Cenab-ı Hakk'ın e, Cenab-ı Hak'ta e, en yüksek kul mertebesini ortaya koyuyor. Dolayısıyla ikinci bir ayet-i kerime baktığımızda Rum suresinin yirmi ikinci ayetinde onun kanıtlarından biri gökleri ve yeri yaratması, dillerinizi ve renklerinizi farklı olmasıdır. Yani farklı dilleri ve farklı renkleri, farklı ırklar yaratan Cenab-ı Hak. Dolayısıyla Allah'ın yaratmış olduğu, Celle Celaluhu Hazretleri yaratmış olduğu bir gerçeklik. Ama buradan biz ırkçılığa kaçarsak o zaman bugünkü modern ulus devlet milliyetçiliği, nation state'e gireriz. O zaman da Araplarla Türkler apayrı birbirinden ayrı ırklar. Hatta Türklerin içerisinde Kırgızlar ayrı bir ırk, Azeriler ayrı bir ırk diye modern materyalist e, dünyanın oyununun içine düşeriz. Ayetler üzerinden baktığımızda evet e, insanların Arap ırkından olması, Türk ırkından olması, Slav ırkından olması Allah'ın yaratma kudretidir. Burada önemli olan, burada önemli olan bu farklılıklar üzerinden ırkın e, aşırı e, değerini e, ırkçılığa varacak bir e, çerçeveden uzak, e, kendi kültür kodlarınızda e, bir araya gelmez. E, dolayısıyla bu noktada e, İslam dünyası, İslam dünyası, e, Türk İslam dünyası aralarına sokulmuş liberalizm ve kapitalizmin o ırka dayalı ulus devlet milliyetçilik anlayışından çıkarak olarak geliştirdiği anlayışın kuruculuğu üzerinden kuruculuğu üzerinden Türk İslam dünyasında Kur'an, Peygamberimizin sünneti üzerinden ve farklı farklı milletler Allah'ın yaratmasının e, hakikatinden hareket ederek tekrar yeniden tevhid olabilme süreci mümkündür. Doğru yorumlarla, doğru ilm okumalarla İslam bizden bunu ister ve kıyamete kadar da bunu ister insanların, insanlardan. Diyerek yirmi birinci yüzyılın ülkemiz adına, milletimiz adına, ümmeti Muhammed adına birlik ve beraberlikleri getirmesi, yeni dünyaya yön verebilmesi, milli kimlik, tevhide baktığınızda görünen ve görünmeyen bütüncüllüğü. Buna biz madde ve mana diyoruz. Buradaki maddeyi Türk milleti, Arap milleti diye şeklinde e, koymamız mümkündür ki Cenab-ı Hak bunlar e, yaratmıştır. Ve manaya baktığımızda ise, soyuta baktığımızda ise ümmet birliği. Milli birlik ile ümmet birliği bütüncüllüğünde tevhidi bir toplum, tevhidi bir medeniyet, tevhidin üzerinden bir Türk İslam dünyasının yeniden inşası mümkün hale gelebilecektir. Her birimiz bu toplumda Türküz, aynı zamanda İslam ümmetindeniz. Araplar da Arap toplumunda bir Arap'tır ama aynı zamanda İslam ümmetidir. İşte bu bütüncülüğü tekrar yeniden, yeniden ilmi yorumlar, tevhid düşünce kuruculuğunda ele aldığımızda Büyük Türk İslam dünyasının dünyaya yön veren adaleti, şefkati, merhameti, mazlumun yanında olması, e, zalime karşı durması mümkün hale gelebilecektir diyerek bugünkü sohbetimizi tamamlıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İLMAR, kıymetli İLMAR dostları.